Merhaba arkadaşlar, yeni bir konsept oluşturdum. Bu konsepte Amerika'nın en güzel yerlerini size çekmeye çalışacağım. Tabi izlenilir, beğenilirse. Aa, bunun için ufaktan bir çalışma yapacağım bugün. Bugün benim de çok sevdiğim ve her zaman böyle nostaljik olarak ve ne bileyim böyle huzur bulduğum bir yer var. Port Jefferson. Port Jefferson limanını çekeceğim size. Eğer e, videom hoşunuza gider, beğenirseniz, paylaşırsanız, yorumlar yaparsanız ben Amerika'nın yani bütün eyaletlerini ve bütün kasabalarını size çekerim. Zamanım bol. Yeter ki sizler beğenin. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi Port Jefferson'ın caddesindeyiz. Küçük bir cadde. Tabi ileriden gelen bir cadde. Çok güzel böyle, ne bileyim, benim çok ilgimi çekiyor ve bana çok huzur veren bir yer. Bakın böyle yukarıdan aşağı gelen bir cadde. Böyle dükkanların olduğu, bankların olduğu, böyle temiz, düzenli bir cadde. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan Port Jefferson bir liman, yani bakın liman kasabası, öyle diyeyim size. Çok güzel değil mi mimarisi? Bakın böyle restoranlar, barlar, parklar. Bakın karşımız hemen liman. Şimdi geldik. Burada da böyle yine dondurmacısından tut da işte restoran, yemekti, o tarz şeyler. Bakın karşıda iki tane büyük bacalar var. Ormanın içerisinde yeşilliğin ve mavinin böyle birleştiği bir nokta burası. Bakın yatlar orada, yat. Büyük bir aa, gemi ve içerisine araçlar şu an nakliye ediliyor. Port Jefferson'ın tam ortasında böyle bir kartal. Demek ki Beşiktaşlı bunlar da. Bütün Beşiktaşlı arkadaşlara duyurulur. Görüyorsunuz. Yani biraz dinozora benziyor ama kafası kartala daha çok benziyor. Demek ki uçan da kartal. Pardon. Dinozor kartal kendisi. Bakın arkadaşlar böyle bir çeşme. Cennetten bir aa, sanki sahne izliyoruz ya. Bakın buraya geçenlerde geldim, para atmışlardı. Evet, dilek paraları var burada. Çok güzel bir ağaç. Karşıdaki beyaz yük gemisi. Araçlar yükleniyor. Ayrıca de buradan karşıya, Long Island'dan karşı, New York'un karşısına geçiliyor buradan.
Bakın arkadaşlar, Amerikalı motorculara bakın. Şimdi onları da göstereceğim size. Oo, motor çetesine denk geldim. İnşallah dayak yemem. Umarım. Bakın karşıda motor çetesi. Kaç tane motorlar var şurada? Oo. Ama size şöyle söyleyeyim, bazı eyaletlere motor çeteleri girdiği zaman e, polis kontenjanı altında devam ediyorlar. Polis gözlemi altında, çünkü biraz sıkıntılı oluyor genelde böyle motor çeteleri. Buradan devam edelim. Evet, buradan biz devam edelim. Bu araçların hepsi gemiye yüklenilmiş. İşte Port Jefferson limana doğru gidiyoruz. Güzel bir park. Danforth. Jefferson sanırsam bu. Jefferson kardeşin limanı burası. Port liman demek biliyorsunuz. Jefferson da bu arkadaş sanırsam. Karizma bir çocuğa benziyor. Zamanında buralar hep onunmuş. Galiba. Bakın burada Yunus, bildiğiniz Yunus çıktı şurada. Bakın. Bakın manzaraya bakın arkadaşlar. Bakın araçlar yükleniyor. Büyük bir gemi. Suyun güzelliği. Burası bir otel. Böyle minimal güzel oteller var burada. Yerler ahşap. Amerika ahşabı çok seviyor. Yat limanı burası arkadaşlar. Burada bir restorantın bahçesi. Bakın karşısı çok güzel. Orası park. Burası neresi diyeceksiniz? Burası New York, Long Island, Port Jefferson limanı. Çok güzel böyle hava, doğa. Ya güzel bir yer aslında, temiz. Huzurlu.
Ya profesyonel bir çekim değil belki ama lütfen elimden geldiğince işte sizlere gösteriyorum. Ya belki bir değişiklik olur sizin için. En azından New York, Long Island dedikleri zaman New York'un doğu kısmı bir ada burası. Çok büyük bir ada. Ee, yeşil, orman, deniz, okyanus daha doğrusu. Bak ördeklerimiz orada. Manzarası, doğası, mimarisi güzel bir ada. Huzur dolu bir ada. Kışları biraz soğuk oluyor sadece. Bu sene iki ay, ya iki ay, bir buçuk iki ay soğuk geçen bir yer. Ama bahardan sonra, ma, Şubat on beşten sonra çok güzelleşiyor. Hava yumuşuyor. Etraf yeşil oluyor. Yani keyifli yaşanacak bir yer. Böyle banklar. Spor yapan insanlar. Aha yeşil. Allah'ım ne kadar güzel. Ne diyor? Köpeğe kaka yaptırmayın. Yapartırırsanız da toplayın diyor. Gübre istemiyoruz diyor. Yani arkadaşlar hani videomu beğenirseniz ben de beğenirim sizi. Daha çok, daha çok, daha çok videolar çekerim. Ve bu artık profesyonellere doğru geçer. Çünkü neden? Şu an bir çayla belki şu an rüzgar sesi çıkacak. Ne bileyim belki istediğim gibi bir görüntü alamayacağım ama ben sadece size doğayı göstermeye yaşadığım bir bölüm, minicik bir yer. Bakın çok güzel yerler var. Bakın bu arkadaşlar da limanda çalışan, asgari ücreti en düşük olduğu zamanlarda karın tokluğuna çalışan emekçi kardeşlerim. Sayenizde Port Jefferson limanı liman oldu. Amerika büyüdü. Ama güzeller. Gerçekten sanat güzel ya. Gerçekten sanat güzel. Bakın taşı insan formatına sokmuş ve gücü simgeleyen, işçiliği, işçiyi, insan gücünün asilliğini gösteren bir heykel. Tabi sanattan anlayan arkadaşlar için. Sanattan anlayan tüm dostlara sevgiler ve saygılar. Nasıl? Cennet gibi değil mi arkadaşlar?